Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Babacı Mobile videosu daha karşınızdayım. Kanalda ilk defa üretmediğim bir videoyu yapıyoruz. Bizim ekip bir video ayarlamış bize. Bir WoW haritası ayarlamışlar. Burada bir labirent içerisinde kaçmaya başlayacaklar. on kişi değil mi?
on kişi, on on on.
on kişi beraber labirentin içinde ka- kaçmıyorsunuz. Biz de bu labirentin içerisinde onları bulmaya çalışacağız.
Bunları bu...
Oğlum bir, bun, bunlar niye kaçmıyor? Bunu dövüyoruz mu direkt? Evet dövdüm.
Abi ben seni kaybettim.
Ananı satayım. Bu labirentin içerisinde bunları bulmaya çalışacağız.
Ee, şey
Labirentin sonuna gidebilen olursa orada... Ananı satayım, bu sesler ne?
Ver abi.
Ah siktir.
Abi sende bir cihaz var, onu kullanınca herkesi görebiliyorsun abi.
abi, şarkı çalıyor.
Ah kulağım. Galiba birini gördüm.
Ama ben seni kaybettim bu arada.
Ay tavam nerede?
Ben kayboldum.
Ay tavam nerede?
O bu ne? Aa!
Ya ben sendenim.
Neredesiniz lan? Aa bu da kör olmuş.
Benim tabanca yok.
İlkay bu sen misin?
Hangisi?
Önümde fıttırı fıttı olan. Bunlar.
Hayır değilim.
Helallar Arif'e çaktık. Ay körüne sokayım.
Ağrı, ağrı düştü.
Şeyi kullan, yeteneği kullan, yeteneği kullan.
Hayır değilim.
Bunlar.
Eh dur.
Helallar Arif'e çaktık. Ay
Oğlum.
Ağrı, ağrı.
körüne sokayım. Şeyi kullan, yeteneği kullan, yeteneği kullan.
Göremiyorum, göremiyorum abi. Göremiyorum. Aa gördüm birini.
Abi ya tavayı hemen elime alamıyorum ki.
Aha birini düşürdüm.
Arkana bak.
Düşüremedim.
Kanka ben mal mıyım göremiyorum.
Oğlum çok fazla flash var ya.
Aa, anne.
Birinin peşindeyim.
Bir dakika.
Hasan git peşimden.
Abi olayımız
Hasan git peşimden.
Abi bu
bunlar şeyi bulmadan önce, çıkışı bulmadan önce bizim bunları vurmamız gerekiyor çünkü çıkışta silah alacaklar.
Adam abi galiba biri çıkışı buldu ya. Çok uzak. Aha.
Ya git git peşimden Hasan ya.
O ne lan, güldür güldür efekti geldi. Diyorsan ki eğer U C almak istiyorum veya E-pin almak istiyorum, direkt ben perdigital nokta com'a girebilirsiniz arkadaşlar. Yıllardır, yaklaşık altı yedi yıldır beraberiz zaten. Her zaman da beni destekledi. Bak güvenilirlik konusunda bu sektörde üstüne birini tanımıyorum çünkü yıllardır beraberiz. Yani hiçbir şikayet de almadık. Hem de fiyatlar çok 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 şokomelli. Şu anki fiyatlarıyla beraber üç yüz yirmi beş U C yüz yetmiş üç lira yetmiş beş kuruş. Onun haricinde sekiz bin yüz U C üç bin dört yüz yetmiş beş lira. Açıklamalardaki linkten direktman kayıt olup alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Zaten yıllardır benimle beraber olduğu için sizin de kayıtlı olduğunuz hesaplarınız varsa eğer girip oradan da alışverişinizi yapabilirsiniz. Ama kayıt olacaksanız da direkt açıklamalardaki linkten bana da destek olarak alışveriş yapabilirsiniz. Birçok E-pin sponsoru ihtimali varken ben her zaman Perdigital'deyim. Çünkü güven ve indirim, yani uygun fiyat her zaman burada. Özetle perdigital nokta com diyoruz ve videoya devam ediyoruz. Hasan ben cortum ha.
Nerede buldu?
Abi ben seni kaybettim, göremiyorum.
Başladığımız yere geri geldim. Bu nasıl bir şey oğlum? Yolu bulamıyorum.
Hasan birini buldum.
Ben taramayı açtım. Aha birini daha buldum.
Ben aynı yere on kere geldim.
Flash atacak diye sürekli arkamı dönüyorum.
Biraz biraz zor yapmış olabiliriz abi.
Abi Burak abi.
İdare edin ya.
Biraz mı? Oğlum birazsa.
Kanka.
Ha, vurdum bir tane daha. Artık yok.
Kanka yani görmüyorum ki.
Abi bana vuruyor, bana vuruyor.
Abi şu tavayı hızlı niye çekemiyorum ben? X'e basınca niye tavayı çekmiyor ya?
Ha burada. Abi köşeye sıkıştı.
Tavayı elime alabilsem.
Aa, baba baba baba. Yumruk onlar da yumruk atabiliyor.
Ananı satayım.
Onlar da yumruk canımı götürebiliyor.
Şeyi, şeyi kullan, lazeri kullan.
Aha.
Ya abi emülatörde bu modları oynamak o kadar zor ki.
Mert vurdu.
Gel buraya, öldüreceğim seni.
Birini daha yakalayacağım.
Hay körüne sokayım ya.
İlkay hep çıkacakmış gibi oluyor, çıkamıyor.
Aha iki vurdu.
Umudu gidiyor ya.
Kanka oğlum bu labirentin çıkışını bulmak mümkün mü ki ya?
Kör oldu.
Abi çok zor.
Ben buldum abi, tabancayı aldım bu arada, geliyorum.
Yemin et. Aha birine koydum.
Hayır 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 hayır. Yalan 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 yalan.
Geliyorum abi. Yo, tabancayı buldum bak, sıkıyorum.
Abi benim arkadaşım
Harit
Hadi lan.
koskocaman bir tane duba buldu.
abi abi harita birincisi benim.
Onu da
Bu haritayı bir kere tamamlayabildim.
Aha.
Oğlum ben artık çıkışa bakmayı falan bıraktım.
Miracı.
Bir şey diyeceğim. Ee, Hasan tabancayı şeye kullan ha.
Abi tabancanın mermisini ben ilk başta.
Ağzına tüküreyim. Tamam bunu da yedim.
Oğlum benim midem bulandı artık haritadan.
Tamam birini daha düş. Taramayı açtım, kimse yok etrafımda abi.
Neredeler? La bana ne vuruyor?
Ha sen misin?
Ben buldum mu
Bir şey değil mi? Boku
Bilmiyorum abi.
lan çıkışı?
yedik.
Ben
Çıkışta bize de silah var mı?
de yok, niye sesiyle olsun?
Var abi.
Abi herkese silah var.
Abi biz de hiçbir şey bulamaz abi.
Bak bana niye?
Hastir. Sesi duydun mu?
Ay pardon.
Bir ıslık ıslık.
Dur.
Hayır, mermi sesini.
Abi size güzel sürprizler hazırladık. Her ayak sesine de kanmayın. Fake olabilir.
Ha!
İlkay
Ya
Ya hayır ya.
arkada ok işareti vardı İlkay.
ağzına tüküreyim.
Size güzel sürprizler hazırladık. Her ayak sesine de kanmayın. Fake olabilir.
Ha!
İlkay
Ya hayır
Ya
arkada ok
ya.
ağzına.
işareti vardı İlkay.
Oğlum ok işareti şey değil. Ok
Oğlum nereye
<laughs>
işaretine git bakalım.
buldun?
Abi sen mi yakalandın ona?
Nasıl geldin?
Aha.
Sağa ya yapışalım buluruz
Okları ta...
Aha.
biz de belki.
Buldun mu lan?
Ben kullanıyorum, sonra sen kullan. Ben söyleyeceğim sana.
İlkay abi o oklar güzel yere götürmüştür seni.
Lan. Aha ağaç. Dur.
Galiba. Aa o ses ne?
Aha buldum. Aha da buldum.
Aa gel gel gel.
Aha da buldum.
Gelip.
Mermi nereden alıyoruz oğlum? Mermim yok.
Abi en üsttekini al.
Kanka ben yine kayboldum.
En üstteki silahı al.
yedi mermim var. Gel.
Kanka bende var, buradalar. Kanka ben yine kayboldum.
Abi en üsttekini al. En üstteki silahı al.
yedi mermim var. Gel.
Kanka bende var, buradalar. Ya bu ayak sesleri fake mi?
Evet. Fake.
Ateş.
Fake ayak sesi var.
Hayır.
Aa!
Hayır.
Çaktım oğlum.
İki.
Bir şey diyeceğim, silahlıyı vurdum.
Geliyorum abi ben de.
E silahını alamadım. Sokarım böyle işe.
Ne ya?
Ya kanka silahlıyı vurdum ya.
Kaç kişi kaldı?
İlkay tek galiba.
Oha hayır, benim yanımda biri var. İki kişi. En az iki, en az ikiyiz şu an.
Abi ikimiz dolaşmamız lazım. Bak alamayız.
Aha seslerini duyuyorum, dur.
Ananın.
Gel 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 gel. Lan burası fake'miş. Ben de sizin yerin... Aha.
Abi dal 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 dal.
Ananı satayım.
Hızlandım gittim yok oldum bir şey körüm.
Körüm ki.
<laughs> Ya hayır. Gidiyor. Lan sen misin?
Benim o gerizekalı. Vur İlkay, koydum koydum.
Abi çok iyi çok iyi.
Las.
İlkay da düştü arkada o da.
Las kaldı, las kaldı. Gel silah bulalım, gel silah bulalım, gel silah bulalım.
Kaç oğlum. Oğlum kaç oğlum kaç.
Gel silah bulalım.
Bulalım abi. Geliyorum. Neredesin?
Bilmiyorum, koşuyorum bu tarafa. Şu işaretimi görüyor musun?
<laughs> Görüyorum.
Ha, buldum.
Geliyorum.
Abi okları takip et, okları takip et.
Buldun mu?
Okları takip et.
Buldum. E? Ya koyayım yapacağım dişi.
Aha ok.
<laughs>
Bir de alkışlatıyor beni.
Ya ben başka abi işler
Arkandayım, arkandayım, arkandayım. Arkamda bu arada.
galiba çıkacağız ya.
Abi düz
Çok gidelim.
Aa!
devam et öyle. Göre
Buldum lan.
Aa ağaç var. Abi yalan.
Az yardımcı olayım.
Ba, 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 ba- bu yalan ya.
Oğlum bunu, bu da fake olabilir.
Sağa dön buradan abi.
Abi ağaçları bulduysanız çıkıştasınız.
Sağa dön, sağa dön.
Aa gel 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 gel.
Abi böyle. Buldun mu? Buldun mu? Geliyorum, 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 geliyorum.
Evet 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 evet. evet. E, mermi yok.
Koştum, geliyorum.
En üstteki silah,
O da geliyor.
Hadi o abi şimdi.
ortadaki en üstteki silah.
Ha, buldum. Alırız gibi.
Kanka geliyor.
Taramayı açtım. <laughs> O buraya gelemez ki.
Gel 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 gel. <laughs> Taramayla takip edelim.
Ee, ne oldu şimdi?
Taramasız etmeyelim. Açıyorum ben, sen açma.
Ben benim beş saniyesi var abi şu an.
Oğlum kendimi hileci gibi hissediyorum lan.
Ben de açtım ben. Abi bu bu arkada.
Burada.
Ben burayı hatırlıyorum. <laughs> Hayır.
Koydum bir tane. Kit basacağım.
Tavaya dal, tavaya döndüm. Körüm.
Koydum H S'yi, let's go.
Çok iyi be.
Oğlum çok güzel map.
Olaydı.
Abi inanılmaz sardı. Bir dakika, bu sefer kaçan biz olmamız lazım arkadaşlar. Hemen ikinci tura geçiyorum. Bu sefer kaçanlardan biri bende olacak. İkinci tur başladı. Bu sefer kaçan tarafta biz... Aa, Fener ne işe yarıyor? Fener bir boka yaramıyor kanka.
Aydınlatıyor abi.
Aydınlık mı şu an?
Bayağı aydınlattı ya.
Çok da aydınlatmıyor.
Oo, yani.
Bayağı aydınlattı abi.
Ee, bende ne tava
Yani.
Sağ ol,
yok.
Oğlum ne kadar çok ses var.
sağ ol.
Kendimi duymuyorum lan bazen.
Abi şarkı çok güzel.
İlkay bende hiçbir şey yok.
Bu şarkıyla uyudun.
Nasıl sen hiçbir şey yok?
Oğlum bu fener bence hiçbir işe yaramıyor.
Yok.
Bende de yaramıyor.
Oğlum vardır gelir şimdi sana ya. Nasıl yok sende?
Abi labirentte ben bu arada kayboldum ya.
Yok.
Bir şarkı çok güzel.
İlkay bende hiçbir şey yok.
Bu şarkıyla uyudun.
Nasıl sen hiçbir şey yok?
Oğlum bu fener bence hiçbir işe yaramıyor.
Yok.
Bende de yaramıyor.
Oğlum vardır gelir şimdi sana ya. Nasıl yok sende? Abi Samet'te hiçbir şey yok.
Ben vallahi geri gidiyorum.
Alo.
Nasıl bir şey yok?
Hiçbir şey.
Bende ne tava var ne.
Tamam Samet de, Samet böyle yumrukla oynuyor. Samet böyle yumrukla oynuyor. Lan sıçacağım bir dakika ben.
Oo.
<laughs> Bay bay.
Demo bitti.
Ay İlkay çakmaya başladı. Ay İlkay çakmaya başladı.
Demo bitti.
Abi ben aynı yerde mi dolaşıyorum? Aa ben aynı yerde dolaşıyorum oğlum. Salak mıyım ben acaba?
Abi galiba aynı yerde dolaşıyor.
Bir tarama attım.
Kanka gideceğim, başka yolu yok.
Tarama ben de atayım o zaman.
Oğlum arayanken güzel. Aa, senin taramayla ben gördüm lan milleti.
Bunda
Taramayla evet görebiliyorsunuz. Siz de görebiliyorsunuz.
Bir şey diyeceğim.
abi her yer çıkmaz.
Ben vallahi ben yolu bulamıyorum. Ben hep aynı yere gidiyorum.
E ben ama ben sizin yanına geldiğimde siz beni nasıl tanıyacaksınız?
Kıyafetini çıkar.
Silah yok abi, hiçbir şey yok.
Tavan olacak.
Oğlum ben başa döndüm.
Tanıyacağız. Tanım.
İyi günler, iyi günler, iyi günler. Bir şey diyeceğim.
La gelme.
Seni yeteneksiz seni.
Lan. Allah'ım evet.
Tamam.
Gelme, gelme.
Abi uçak.
Kaçtım ben.
O kadar ses var ki hiçbir şey anlamıyorum. Ay kusacağım, nerede bu çıkış?
Teaser'ım kalmadı, mükemmel.
Oğlum ben...
Abi İmdo arkamda biri yumruk atarak geliyor. <laughs>
Oğlum ben gerizekalı mıyım? Ben niye bu labirenti çözemiyorum?
Hasan bu sen misin? Gel buraya.
Ben yine çıkışı buldum.
Gel buraya gel.
İntikamını alacak.
Oğlum nasıl buldunuz?
Hasan ama zaten kaşıyacağım seni.
Tabancayı alıp geliyorum.
Gel sen de bana at bari.
<laughs>
Oğlum bak ben aynı noktada geziyorum sadece. Başka yol bulamadım.
Salak.
Aha bir daha çıkışı buldum.
Ya nasıl çıkışı buldunuz?
Lan ne olur ben de bulayım. İyi günler.
Gel buraya. Gel buraya.
Aa!
Gel buraya. Gel buraya.
Hasan ikiniz de var ya.
Aa! Aa!
Abi tabii çok kötü ya.
Hasan hatırladın mı burayı? Beni burada dövmüştün.
Ananı satayım, çıkmaz sokak.
Ben ben de çıkışı buldum. Harita yapımcıları çıkışı buldu.
Körüm. Ah Hasan.
Tamam.
Kaç, kaçtı ya.
Ya, ya yürü git.
Hay ananı.
Sal beni artık.
Ya ay sokayım ya. Ya nereye gitti?
Gel, gel lan buraya. Gel.
<laughs> O donk etti bir.
O körüm, görmüyorum. Görmüyorum, görmüyorum.
Oğlum götümden ter akıyor, bu nasıl stresli bir harita.
Gel lan buraya. Oğlum körüm, görmüyorum.
O donk etti bir.
Görmüyorum, görmüyorum.
Oğlum götümden ter akıyor, bu nasıl stresli bir harita.
Gel lan buraya. Bu kim?
Buradan hiç gitmedim.
Gel buraya artık. Şunu bir vurabilsem kaçıp kaçıp duruyor.
Hasan bana haritayı gezdiriyor.
Oğlum acaba ilerliyor muyum ben ya?
Svozi bay bay bebişim.
Çok iyisin, çok iyisin.
Sanki aynı yerde dönüyorsun.
Şunu bir vurabilsem kaçıp kaçıp duruyor.
Hasan bana haritayı gezdiriyor.
Oğlum acaba ilerliyor muyum ben ya?
Svozi bay bay bebişim.
Çok iyisin, çok iyisin.
Sanki aynı yerde dönüyorsun gibi abi.
Değil mi? Aynı yerde gibiyim. Oğlum ben ilerledim gibi ha. Aa bir dakika.
Abi galiba
Galiba buldum lan çıkışı. A- araba gidiyor lan.
Oğlum arabanı...
Lan sen de mi arabayı duydun lan?
<laughs> Gel buraya. <laughs> Neredesin?
Aa!
Taramamı atayım, kesin buradasın sen. Bakayım. Yoksun oğlum, ben taramada kimseyi göremedim.
Abi. Ananı satayım, bura nere?
bu kim bu?
Oğlum buralardan bir yerden olması lazım.
Bırak abi olduğu yerde dolanıyor hala.
İlkay sen bu kadar fazla C S oynama tamam mı?
Emre kopyamı versene. Hayır hayır verme tamam.
Kanka ses sesler duyuyorum ama birini şimdi bulacağım
Vermiyorum abi.
Hay sokacağım.
yüksek ihtimalle.
Buraya demin girmiştim.
Abi bir şey diyeceğim.
İlkay abi her ayak
Kanka
Samet minibüs ben
sesine
yukarıdan nasıl
kovalıyor.
kanma.
gözüküyorum acaba? Hayır ananı.
Aha. Gel buraya. <laughs> Selamünaleyküm.
Abi ben ne tarafa gitmem gerektiğini unuttum ya.
Gel buraya, gel buraya gel. Buraya gel.
Abi ben aynı yerdeyim. Bu harita yanlış. Bozuk.
Kanka bir ses bir sesler duyuyorum ama birini şimdi bulacağım yüksek ihtimalle, dur.
Vermiyorum abi.
Hay sokacağım. Buraya demin girmiştim.
Abi bir şey diyeceğim.
İlkay abi her ayak
Kanka yukarıdan nasıl gözüküyorum acaba?
Kovalıyor.
Aha.
Hayır ananı.
Gel buraya. <laughs> Selamünaleyküm.
Abi ben ne tarafa gitmem gerektiğini unuttum ya.
Gel buraya, gel buraya gel. Buraya gel.
<laughs> Bu harita bozuk.
Geçen, geçen tur daha güzel.
Oğlum.
Ben vallahi ara katilken daha kolay bulmuştum burayı.
Abi senin numaran kaç? Üzerine yaz yazan numara kaç?
on numara. on numara.
Yazan numara kaç?
Burak abi sen hariç herkes silah buldu.
Oğlum ben gerizekalı mıyım acaba?
Evet.
Abi sen bir yaklaşıyorsun.
Bir
Orduyla gel.
Tam yaklaşıyorsun.
Aa dur. Nere nere nere? Buradan mı?
Bu yirmi dokuz numara,
Gel abi gel abi gel gel.
Tam girecektin.
bu yirmi dokuz numara kim?
Gel gel gel. Beni takip edin, beni takip edin.
Aslanlarım benim. E ben buradan geldim.
Geliyorlar.
Abi, ileri.
Aa, nerede herkes? Herkes nerede? Herkes nerede?
Dümdüz ileri gel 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 gel.
Tamam ben.
Gelin gelin gelin. gelin.
Oğlum Salak mısın?
Durun durun yerinizde durun yerinizde durun. <laughs> Önünü görmüyoruz. Bak şuradan şuradan şuradan.
Burada.
Buradan buradan.
Serhat abi geçmiş olsun. on kişi üzerinize
Oğlum, en son ben mi buldum? Ay sokayım ya. Ama ben Demin burada yol yoktu.
gel abi gel abi.
İlkay neredeler İlkay?
Kanka.
Hoş geldiniz. Buyurun.
İyi günler, iyi günler, iyi
buyurun.
Hoş Hoş geldiniz.
günler.
Kolay gelsin.
Abi herkes girdi. Herkes nerede?
Açık büfe.
Herkes mi girdi? Kanka,
Herkes nerede oğlum?
Açık büfe hocam buyurun.
Ortam çok güzel.
Arkadaşlar çıkışta bekleyin, eğim alın.
Kapıyı tutuyorum ben.
Abi,
Kapıyı tutuyorum.
Neyin, neyin neysi bu?
İlkay kaç.
Abi o Ben, benim abi benim benim doğum günüm yaklaşıyor.
Miraç'ın M'si abi.
Ay kardeşim benim. Beyler saldırın!
Flash işe yarıyor. Abi flash'a bas, flash'a işe yarıyormuş bu.
Nasıl yani?
Arkandayım abi.
Burak abi, Samet abi aramızda olmasın, onun tavası yoktu ya.
İlkay kaç.
Oğlum, Nereye kaçayım?
Oğlum. Tamam bekleyin gelsinler, bekleyin gelsinler.
saklan, Saklan, pus pus, base'de pus, base'de pus, base'de pus. Yapacak bir şey yok, pus.
Lan yürüsenize.
Abi gel gel. Abi,
Eee hadi oğlum bulun bizi.
hala... Ben bulamıyorum ki, neredesiniz ki siz?
Ya ben çıkışı bulamadım ki, Hakan'ı bir yerde kaybettim, ondan sonrası yok.
Abi... Kanka ben
İlkay'ın infosunu vereyim mi? İlkay başlangıçta şu an.
Bir şey diyeceğim.
Oo, biz oraya
Miraç bu map'in şeyini yapsana. Daha küçüğünü ama V S'lisini. Aralara şu duvarlara delikler falan koy. Labirent içinde V S atalım.
Tamam,
Lan ne sararak. Buldunuz mu?
Abi gel gel gel, çıkışı ben sana göstereyim ya.
Lan ne çıkışı?
Benim.
Nereye çıkacağız?
Abi dediğin oldu. Aramızda hain var.
başa, Başa.
Aramızda hain var. Hain var.
Hain mi var?
ya,
Vurdum haini.
Helal lan.
Yapma,
Helal lan.
Helal lan.
Bizim arkamızdan geliyormuş.
Nerede bu İlkay?
Ee, pardon.
Map'in yapımcısı daha bulamıyor.
Bu İlkay nerede ya?
Kanka.
Abi buraları ben yaptım biliyor musun?
seni... Ya kafanı kendi yaptığı map'i bulamıyor.
Abi buraları da ben yaptım da ben buraları hep kör nokta yaptım.
İlkay'ı izliyorum birazcık.
İlkay abi taratma atsana yakında.
Oğlum tarama atıyorum, taramada bile gözükmüyorsunuz.
Oha sen neredesin oğlum?
Oha. Aa ben gördüm İlkay'ı.
Aha oha neredeymiş lan? Şu ileride ileride ileride.
Oğlum siz niye taramada gözükmüyorsunuz?
Nere oğlum ileri?
Aha seslerinizi duydum aha. Ananı satayım.
Sola dönelim.
Ananı satayım. Çok korkuyorum.
İlkay on kişi geliyor İlkay.
İlkay.
Turan taktiği yapıyorsunuz şu an.
Buldum İlkay'ı.
<laughs> Kanka gelmeyin.
Nerede?
Nerede?
Bir dakika burada bir yerde.
Şu an Turan taktiği yapıyorsunuz.
Koydum.
Gelmeyin.
Abi yardım edin.
Yoruldum.
Burada bir yerde.
Neredesin?
Burada bir yerde.
Can basıyorum, can basıyorum.
İlkay her şeyini bırak İlkay her şeyini.
Abi mermi vereyim, dur abi mermi vereyim sana.
At, at, at.
Aa, çanta, atamıyorum.
Can
Çanta
Atamıyoruz burada. Ay sokayım.
Abi Panzehir bütün her şeyi kapattı ya.
Aa! Gelmeyin, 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 gelmeyin.
Ben de bulabilir miyim lütfen?
Aa, şuradan attı, bu taraftan attı.
Burada değilmiş.
Oğlum ayrı oynayın lan, tek tek gelin.
Ne oluyor?
Tek tek gelin.
Hayır. İlkay kit bastı mı? Basabiliyor mu?
Bas.
Basabiliyor abi.
Ay sokayım ya.
Abi beş tane kiti var onun.
Ben kayboldum.
Bir dakika burada.
Ben Burak abi kaybettim.
Galiba burada. Aa! Aa! Geliyor.
Abi neredesin?
Önümde önümde. Flash at, flash at.
Önün neresi abi?
Vuruyorum.
Vur lan vur.
Kaçıyor.
Yakala yakala.
Nerede, gel buraya.
Nerede Nerede?
Gel buraya.
Yedi.
Gelmeyin lan.
Nerede nerede?
Gelmeyin lan.
Burada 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 burada.
Gelmeyin lan, hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Hayır çekilin önümden.
Yumrukları ya. <laughs> Oğlum çok sardı. Harbi çok güzel. Arkadaşlar siz de bu map'te oynayabilirsiniz. Kodu var bu arada, yukarıda yazıyor. Eğer sen de bu videolara katılmak istiyorsan açıklamada Discord linkimiz var. Discord'a gelebilirsin ve İlkay'la dalga geçebilirsin. Hatta videolarda katılabilirsin. Umarım video hoşuna gitmiştir. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendine iyi davran. Bay bay.